Merhabalar. Bugün sizlerle Granny oynuyoruz. Umarım bitirebilirim. Şöyle sesi de kapatalım. Şöyle medium, no, normalde kalsın. Kolaydan başlayalım. Bölüm bölüm çekeceğim. Bu birinci bölüm. Gün bir. Bakalım nasıl ilerleyecek. Umarım çok ölmem ya. Hassasiyet yapmam lazım. Evet, yürüyor kapının önünde. Çok yakında ya. Umarım beni görmemiştir. Arabanın parçası da burada. Arabanın bütün parçalarını bulduk neredeyse. Aç bakalım buraya. Burada da vana var. Geliyor mudur acaba? Yok şimdilik. Evet, o tarafa gitsin o. Ama şimdi ona ses yaptık. Şimdi tekrar ses yaptık ki ona gitsin diye. O ona giderken biz de burada arabanın ilk parçasını takarız. Arabayla mı kaçsam yoksa kapıdan mı kaçsam pek kararsız kaldım. Allah. Ses yaptık. Şöyle arabaya girelim. O buraya gelsin. Arabanın şu kapısı açık aslında. Neden oradan girmiyor ki yani? Garip bir oyun. Hadi ya. Nerede kaldı bu? Nerede bu ya?
Ekranı kapatacağım. Kaplı yer kaplıyor. Aha geldi. O burada takılırken biz de birazdan işini bitireceğiz.
Do you want to play hide and seek?
Kapan kurmaz inşallah ya. Ya kapan koydu oraya. Eşek. Çıksın artık. Gitti. Akü de burada. Buradan bir bahçeye bakacağım. Ya nasıl buraya gelmeyi başardı?
I see you.
Buraya ses yapalım da bu beni nasıl buldu ya az önce? Allah Allah. Böyle aşağıya atlayalım. Hadi bakayım. Burası kilitli. Evet, kuşun olduğu bölgedeyiz. Kuşta ne var? Kargada hiçbir şey yok. Güzel yani, işimize yarar. Burada da hiçbir şey yok ya. Acaba tam olarak nerede? Ben onu bu tarafa çağırayım da ya. Allah, koyduğu yere bak kapanı. Az daha uçuyordum oraya doğru. Sıkıntı olurdu benim için yani. Bunu da buraya taktık mı? Sadece geriye onun vidaları takmak ve arabanın anahtarını bulmak kalıyor. Tabii şunu da bulduk. O tarafa gitsin.
Ben de o sırada dışarıda şuradan böyle azıcık ses yaptım. Oyunun aslında şöyle bir bug'ı var bakın. Burada normalde eğilerek atlayınca özellik veriyordu. Onu hep kullanamıyoruz o özelliği, işte o sıkıntı. O nerede ya acaba? Neyse, silahın bir parçası da burada. Sayı. O buraya gelsin. Ben o sırada aşağıdaki yerleri keseyim. Sonra mutfağa uğrayacağım. Mutfaktan birkaç şey alacağım. Tabi oradaysa gerekli eşyalar. O hepsinin orada olması gerekiyor. Kaç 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 kaç. Gel baba gel. Fake'i izleyin arkadaşlar. O oradan dolaşırken ben hızlıca bunu keseyim. Aynı zamanda şu dolapları açalım. Hayır, yanlış yer, arkamdan gelmiş. Ben ma- masanın karşısında sandım ya. Püh. Kapattı beni ya. Tam da örümceğin anahtarını bulmuştum. Spider key'i bulmuştum ya. Of. Ama ben silahı tamamlayayım, buna göstereceğim o zaman işte. Görecek bu. Tamam, bakalım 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 bakalım. Nerede bu? Hadi bakayım ya. Hayır. Buraya gelme, buraya gelme, buraya gelme, buraya gelme. Gelme, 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 gelme. Gelme, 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 gelme. Tamam. Hadi. Hadi ya. Ben de buralara bakayım. O buraya gelecek. Ben şöyle bir fake atalım yine.
O beni duydu. Şimdi buraya gelsin o. Akü orada da benim şu anahtarı bulmam, bulsam iyi olacak. Neredeydi bunun parçası ya? Ucu yok. O yuk-, yukarıda bahçede. O bahçedeyken ben de şu-, o buraya geliyor ya. Kardeşim sen niye hemen geliyorsun? Ne düştü ya? Hep ses yapıyorum. Çok sıkıntı ya. Burada hiçbir şey yok. Onu buraya çekelim. Hemen şöyle gelelim. Her bölümde sıra sıra tekrar oyuna başlayacağım. beş gün, beş gün, beş gün öyle. Hangisini de bitirirsem artık. Hadi ya, silah tamamlasaydım iyiydi benim için. Psikopat gibi gülüyor bu da ya. Ne yapacağım? Silahın diğer ucunu da bulsaydım benim için çok iyiydi. O gitti oraya. Hemen benim şimdi nereye gidecektim ben? Heh, tamam hatırladım. Hayır ya, ses yaptık. İki numara.
Where are you?
Acilen atlatmam lazım bunu ya. Şöyle. Allah. Bize rahat yok. Vermiyor.
Yemin ediyorum çok gıcık. Burada vana var. O buraya geliyor. Başka bunu da ittirelim. Da benim şeyi bulmam lazım. Bu anahtar nerede? Benim şuradan atlasam iyi olur da orada ne düştü? Haydi ya. Şu aşağıda ne var acaba? Bu bir şeyler düşürüp duruyor. Kendi sesine gidiyor. Araba bitti ya, arabayla kaçacağım böyle giderse. Her şeyini buldum çünkü neredeyse bir anahtarı kaldı. Hoppala.
Do you want to play hide and seek? <laughs>
Hadi ya. Değmemiştim aslında ama. Of, bir sürü ses yaptım. Bismillah. Asansör iki numaraydı. Arkamda bir şey var mı? Yok. Bismillah. Eğer şey yapabilirsem nedir onun adı?
I see you.
İki numaradan bu çıktı. Bu ne geziyor burada ya? Yine bir git ya. Bas git ya. Sola dönmeseydin keşke. Orada uğraşırken ben hemen kaçayım. Peşimi bırakmıyorlar. O örümceğe bak. Oo, bir sürü örümcek var ya. O benim peşimi, peşimi niye bırakmıyor ya? Orada baga mı girmiş? Yok. Çok ses çıkarıyor ya.
Hadi ya, işte bu istediğim şey verdi. Şunu alalım. Kaçalım hemen. Hoppala. Hala burada değildir. Burada mı lan? Yok, burada değil. Ama ben senin kap kapan koyacağın yere ya. Onu buraya çekmem lazım. Ki ben kaçayım. Onu burada bekletelim. Sonra gerekli olan işlerimizi yapacağız. Ama aşağıda ses yapmamız lazım. Ne atabilirim aşağıya? Öf, çok iş var ya. Aha.
I see you.
O gitsin. Kapan kurma lütfen. Hayır ya, kapan kurdu. Azıcık uzaklaşsın ki bana da zaman kazandırsın. Önce buraya bir gelsin.
Do you want to play hide and seek?
Hadi ya, bismillah. Kendi sesine git, kendi sesine git. Ne olur ne olur gelme buraya. Ne olur gelme, ne olur gelme. Gidiyor mu? Vallahi da gitti. Hayır ya, bu da ses çıkarıyor. Abicim başka ne yapabiliriz?
Do you want to play hide and seek?
Ama şimdi çatı katındaki yeri keseceğim. O kablolu yeri. Oradan kasa anahtarını alacağım. Kasa anahtarıyla kasayı açtıktan sonra inşallah içinden doğru düzgün bir şey çıkarsa. Tabii ki de. Oraya gitsin ki. Ki derken umarım karşıma çıkmazsın ya. Yoksa vallahi boşu, bozuşuruz ha.
I see you.
O sen kendi sesine gider misin lütfen?
Beni nasıl gördün ya? Oyun kasıyor. E şimdi ne yapacağım? Kasayı açmaya gidelim. Hızlı bir şekilde. Ne oluyor lan? İşte bu arabanın anahtarını aldım. Umarım düzgün bir şey çıkar. Bu ne? Neyse ki sonra bölümde görüşürüz arkadaşlar.